Çok mu düşünüyorsunuz, bir türlü karar veremiyor musunuz? Yoksa analiz etmekten harekete mi geçemiyorsunuz? Armudun sapı, üzümün çöpü mü? Bugün sizler için overthinking'i anlatacağım, şu namı diğer çok düşünme, aşırı düşünme. Aşırı düşünme nedir? Kimler aşırı düşünmeye çok yatkındır ve bu aşırı düşünmeye karşı bizler neler yapabiliriz? Bunlara biraz değineceğim. Aşırı düşünme nedir? Endişe etme hali, sürekli kafamızda senaryoları olumsuz olarak e, yaratma, karar verme sürecini uzatma, çünkü inanıyoruz ki hep daha iyisi, daha güzeli ve bir mükemmeli var. Ve mükemmele ulaşabilmek adına da sürekli öteliyoruz, erteliyoruz. Çünkü kafamızda bir ideal var. Peki kimler aşırı düşünmeye daha yatkınlar? Kaygı bozukluğu olan insanlar aşırı düşünmeye daha yatkınlar. Travma sonrası stres bozukluğu yaşamış kişiler veya çocukluğunda, gençliğinde, anılarında, tecrübelerinde olumsuz deneyimler yaşamış kişiler daha aşırı düşünmeye meyilli oluyorlar. Sosyal fobisi olan kişiler, başkalarıyla iletişime girmekten, onları anlamaktan, kendini belki anlamaktan çekinen insanlar daha aşırı düşünmeye meyilli oluyorlar. Tabii ki e, depresif ruh halinde olanlar, olumsuz düşünmeye birazcık daha genetik olarak meyillilik vardır. Annemiz, babamız eğer çok düşünmeye ve aşırı düşünmeye meyilliyse biz de biraz öyle olabiliyoruz. Travmaları olanlar, genel olarak kişilik yapısı biraz kararsız olanlar, karar vermekte zorlanan insanlar daha çok düşünüyorlar. Duygusal olarak hassas kişiler, bu bizim işte ilişkilerimizde o çok duygusaldır, hassas bir kimliği var dediğimiz kişiler her şeyi, herkesi çok fazla düşünüyorlar. Çoğu zaman da kendilerini ihmal ediyorlar. Bir de yaratıcılık özelliği olan kişiler, yaratıcı bir zihni olan kişiler daha düşünmeye e, yatkınlar. İşte şairler, senaristler, yazarlar bizden daha fazla düşünüyorlar. Gece yattıklarında kafalarında hala bir sürü tilki dolanıyor. Peki hangi psikiyatrik ve psikolojik bozukluklarla acaba bu aşırı düşünme özdeşiyor ve paralel gidiyor? Genel olarak anksiyeteye yatkın kişiler, genel anksiyete bozukluğu olan kişiler, işte panik atak da buna dahil, daha e, overthinking'e yakalanıyorlar, aşırı düşünmeye. Sosyal anksiyetesi olan insanlar, antisosyal kişilik bozuklukları e, bunun dahilinde. E, O K B, obsesif kompulsif bozukluk gösteren kişiler yine çok düşünüyorlar. Zaten onu çok karakterize eden e, bir durumdur aşırı düşünme. İşte bir şey mi alacaksın, o mu, bu mu, şu mu, bir türlü karar veremezler. Kişilere nasıl söyleyeceklerini, nasıl davranacaklarını ya da işte ertesi gün nasıl bir durumu, bir problemi çözeceklerini çok fazla düşünürler. Ya da işte bu duygusal ilişkilerinde ayrılıktan sonra veya ilk ilişkinin başlarında açılacakları zaman bunun nasıl olacağıyla ilgili sürekli ve sürekli devir daim edecek bir şekilde Düşünüyorlar yoğunluklu bir şekilde. Zaten tipik karakteristik özelliğidir söylediğim gibi. Depresyon, depresyona girdiğimizde evet biz sabah akşam düşünüyoruz ve bu beraberinde çoğu zaman uyku bozukluklarını getiriyor. Bazen hiç uykuya dalamamak, bazen de üç beş nöbetlerine kalkmak gibi kendini gösteriyor. Peki, iyi, hoş, güzel. Aşırı düşünmek aslında hepimizin zaman zaman başına gelen bir şey. Bazılarımızda sadece derecesi birazcık daha yüksek, daha aşırı düşünmeye yatkın. Ama biz ne yapacağız? Farkındalık çok önemli bir şey. Bir terime, başımıza gelen bir şeye, bir duyguya, bir duruma adını verdiğimizde, adını koyabildiğimizde overthinking, aşırı düşünme dediğimiz gibi artık biliyoruz ki böyle bir terim var. Biliyoruz ki bir yerlerde birileri tıpkı bizim yaptığımız gibi aşırı düşüncelere dalıyor. Kendi kendine bir problemi çözmeye çalışıyor. Yani yalnız olmadığımızı anlıyoruz. Kararsızlığımızı belki bu terimi tam olarak özdeşleştikten sonra, anladıktan sonra, hakkında bilgi sahibi olduktan sonra en büyük, e, en kötü kararın bile e, yine de kararsızlıktan iyi olduğunu anlıyoruz. Olumsuz düşüncelerimizi olumluyla değiştirebilme kapasitemiz artıyor, konuyla alakalı bilgi sahibi olursak. Bununla ilgili ben bunu size bu sunumu işte yapmadan önce bu YouTube konuşmasını Mark Twain'in çok güzel bir sözüne rastladım. Hayatta diyor pek çok endişem oldu ancak çoğu yaşanmadı bile. Biz hep kendimizi olumsuza şartladığımız için düşünüyoruz ki adım atmamızı engelleyen bir durum bu. Düşünüyoruz ki hep kötüsü olacak. Halbuki hayat bazen insana çok da cömert davranabiliyor. Nihai sonuca gideceğimiz yer elbet çok önemli ama yola istekle ve büyük bir arzuyla gidersek ve bu uğurda başımıza gelecek olumsuz, gelebilecek olumsuz şeyleri de kabul edersek belki bu overthinking, aşırı düşünmeyi de yenebiliriz. Mindfulness pratikleri yine aşırı düşünmeyi engelleyebilecek bir şey. Nedir? Hayatın her anının o anına odaklanarak tadına varabilme becerisi. Bir şey mi yiyorum? Uyuyor muyum? Dinleniyor muyum? Kitap mı okuyorum? Yaptığım şeyin her ne yapıyorsam ve anın kaçırmamam anlamına geliyor. Tadına varmam anlamına geliyor. Bunları hayata geçirmek her zaman konuştuğumuz kadar kolay olmasa da sizi yolu sevebilmeyi, arzuladığımız şeylerin, şeyler için çaba göstermeyi ve bu uğurda, bu yolda rahatlıkla ilerleyebilmeyi diliyorum. Hayatı sevmek çok kıymetli. Her daim problemlerle karşılaşacağız. Ama bu problemlere akılcı çözümler getirebilmek de yine bizim elimizde ve tabii ki kendi kendimize onaramadığımız şeylerde her daim uzman desteği alabiliriz. Aşırı düşünmediğiniz, Yolun sonundan ziyade yolu sevdiğiniz bir ömür diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.